Patisserap mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok güzel bir şerbetli bir revani yapacağız. Ama bildiğimiz normal revanilerden değil bu. Kakaolu ve cevizli olacak. Farklı tarifleri çok sevdiğim için sizinle de paylaşmak istedim. O yüzden şimdi hemen malzeme listesi diyorum. Sonra da yapımına geçiyoruz. Hadi buyurun. İlk önce şerbetimizin yapımıyla başlayalım. Bunun için şekeri bir tencereye alalım. Ardından suyumuzu ilave edelim ve karıştıralım. Güzelce kaynama noktasına geldikten sonra da limonunu ilave edelim. Ve sonrasında bir 5 dakika daha kaynatıp altını kapatıp kenara alalım. Şimdi de kekimizin yapımına geçebiliriz. Bunun için de yumurtalarımızı kasenin içerisine kıralım ve şekerimizi ilave edelim. Şeker ilave ettikten sonra da mikser yardımıyla yaklaşık bir 3 dakika kadar çırpalım. İyicene beyazlaştıktan sonra olmuş demektir. Sıvı yağımızı ilave edelim. Yoğurdumuz, vanilya şekeri, irmik, makineden çektiğimiz cevizimiz, unumuzu eleyerek ilave edelim. Kakao ve 2 paket kabartma tozu. Mikserin düşük hızında yaklaşık bir dakika kadar karıştıralım. Borcamımızı ister sıvı yağ isterseniz de tereyağı ile güzelce yağlayalım. Ardından hamurumuzu içerisine dökelim. Benim borcam ölçüm 20'ye 30 santim. Önceden ısıttığımız 180 derece alt üst ayardaki fırınımızda tam 45 dakika pişecek.
Pişen revanimizi bir 10 dakika kadar dinlendirelim. Ardından bir kürdan yardımıyla üstüne delikler açalım ki şerbetini iyi çeksin. Şimdi de soğuyan şerbeti her yerine muntazaman dökelim ve çekmesini bekleyelim. Şerbetini tamamen çeken revaninin üzerine artık kavrulmuş tel kadayıfı ve cevizi serpebiliriz. Dilim porsiyonlamasının ölçüsünü siz dilediğiniz gibi yapabilirsiniz.
Ve evet, işte gördüğünüz gibi kakaolu ve cevizli revanimiz de hazır. Tarifi çok basitti. Umarım tarifim hoşunuza gitmiştir diye düşünüyorum. Çünkü farklı tarifleri yapmayı çok seviyorum. Hani genelde de bazen böyle etrafım şey diyor, ya daha kolay şeyler mi yapsaydın acaba diye. Ya kolay aslında yaptıklarım ama tatları değişik yani. Biraz daha böyle farklı şeyleri seviyorum. Daha biraz uçukça şeyleri seviyorum. Benim gibi siz de seviyorsanız zaten şu anda seyrediyorsunuz demektir. Bugünkü tarifimdeki notlardan birisi de muhakkak aynı keklerde olduğu gibi bütün malzemelerimizin oda sıcaklığında olması. Yani yapmaya karar verdiğiniz anda kalkın, ilk önce buzdolabından malzemelerinizi çıkartın, kenara koyun, bir saat sonra yapımına geçin. Çünkü çok soğuk mesela bir yoğurdu kullandığınızda muhakkak kabarmayacak. Bugünlük tarifim bu kadardı. Umarım videom ve yapımım hoşunuza gitmiştir. Kanalıma abone olmayı unutmayın diyorum. Bir sonraki tarifimde de görüşmek üzere diyorum. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.